Temiz hava oralar.
Sen ne yapıyorsun burada ya? Ramazan sen misin?
Benim de
Vallahi de.
En güzel köyü burası. Yozgat'a her yeri
Evet efendim, aynen öyle.
Her bir bölgesi yukarıya geldiler. Bak karşı tarafta.
Bu görüntüdeki olan yerler
Burası
Aşağı Yahya Saray köyüne ait. Şu görüntüdeki olan yerler baraj görüküyor. Karşı dağın ismi Kuşakçal'da.
baraj.
Barajın suyu görüküyor şurada.
Karşıda
Yahya Saray Barajı var. Burada su görüküyor. Evet, barajın bir kısmı.
olmadı.
Burası Yahya Saray köyü. Yeni hali, eski hali, eski resimleri var tabi.
Akşam
Evet. Burası şurası kilisenin yüzü derlerdi şuraya. Ondan sonra geçtik şöyle yukarı köyümüz tarafına doğru. Güney yüzü derlerdi şöyle. Yani buralar şeydi. Köyün arazisi da hem dağlık hem orman yani. Efendim söyleyeyim, buradan böyle dönüyor yukarı Yahya Saray'a doğru. Şuraya yukarı Yahya Saray köyüne ait. Şuradaki görüntüdeki olan kısım, şurada görüyorsunuz yukarı Yahya Saray köyü. Görüküyor köyün. Sabah saatleri, şu an saat 8-8.30 civarında yani sabah saati, güneş tam karşımızda, hava kapalı biraz. Ondan sonra dönüyoruz tekrar, dönüyoruz köye doğru, aşağı Yahya Saray köyüne doğru. Evet, köyümüz burada. Biraz daha yakınlaştırıyorum şöyle. Köy burada işte birkaç tane ev var. Yani nereden baksan 50'ye yakın diyeyim. Avrupa'dakiler, burada sürekli kalıp yaşayanlar var. Avrupa'dakiler buraya tatil için yazlık evlerine gelip gidiyorlar. Buralar işte ben de hafta sonu tatilinde yararlanaraktan burada bir vardı, eniştem, eniştem, onları getirdim Ankara'dan. Onlardan istifade edip işte buralarda köyün eski şeylerini yaşıyoruz, anılarını. Yeni halini işte çekim yapıyorum. Böylece Ramazan al şuradan şey yap. Şuradan görüyorsun beni, tamam mı?
Hı hı.
Görüyorsun. Geri çekiyorum. Merhaba Ramazan, nasılsın?
Merhaba, çok iyiyim ya sayende. Bugün sayende köyümüzde görmüş olduk.
Sağ olasın ya, sen olmasan ben buraya gelemem.
Çekim yapacak Evet, güzel bir olmuş.
Evet. Amcacığım araban da kıyakmış ya.
Nasıl?
Allah güle güle bindirmek nasip etsin. İşte bizim köyümüz böyle bir köy.
Evet. Şimdi
Manzarasıyla olsun, her şeyiyle.
ağır ağır açıyor. Buralarda çok merak ettim. Önceden çocuklar haberin var mı?
Evet.
Çocukluğumda geçti.
Bu tam önünde bulunduğumuz arsa bizim değil mi amcacığım?
Hayır, hayır. Burası şey, yukarı köylere burası. Bizim çift o tarafa kaldı.
Karşı tarafta değil mi?
Evet.
He.
Nasıl buldun sen şimdi buraları yeni tanıyorsun daha tabii.
Bizim köyümüz süper bir yermiş ya.
Evet, evet.
Şu karşıda gördüğünüz yer Elma Deresi.
Alman deresi derler, evet. Oranın
Yukarı, ta yukarıya doğru Elma Deresi derler.
evet, aynen öyle.
Tam bu karşı aşağıya Saray köyüdür.
Burada şeye doğru geçiyoruz. Şurada ileride Avere diye bir yer var bizim.
Evet.
Eski köyün görüyor musun?
Seni de iyi görüyorum amcacığım.
Avere köyün tam karşıda. Oradaki tarlalar falan gezeceğiz.
Evet. Tamam.
Tarlaların yerini görürsün öyle.
Evet.
Tamam.
Bir ev yeri bulalım da biz buraya bir ev yaptıralım şöyle baraja karşı.
Bak burada maydanoz otu da var bak.
Çocuk bile bitiyor yani köyümüzde. Madımarak çocuğu.
Tabii ki, tabii ki. Yeterli mi şimdilik bu kadar?
Yeter şimdilik.
Değil mi?
Seyredenleri memnun ettiysek.
Evet, ne mutlu bize diyorsun. Ne güzel, evet efendim, aynen öyle. Bu ebedi hatıra kalacak bu çekim var ya. Atacağım bilgisayara bunu, tamam mı? Ramazancığım hadi hoşça kal, görüşürüz.
Görüşürüz.